Merhabalar, arı poleni arıların çiçeklerdeki poleni toplamasıyla ürettiği tükürük, bal ve enzimden oluşan bir besin kaynağıdır. Arı poleni içerisindeki vitamin, mineral, amino asit, antioksidanlar ve enzimlerden dolayı çok zengin bir besin kaynağıdır. Arı poleninin en belirgin özelliği bağışıklık sistemi üzerindeki önemli katkılarıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve düzene girmesini sağlar. Mikropları öldürme özelliğinden dolayı hastalıklara karşı önemli bir koruma ve kalkan olma özelliğine sahiptir. Alerji ataklarının azaltılmasında, hafifletilmesinde ve alerji ataklarının başlamasının önlenmesinde önemli faydaları vardır. Kan yağı ve kolesterol üzerindeki önemli katkılarının yanı sıra kalp hastalıklarına ve inme gibi durumların yaşanmasının önüne geçmede oldukça faydalı bir üründür. Yapılan araştırmalar düzenli şekilde polen tüketen kadınların menopoz döneminde karşılaştıkları sıkıntıların en aza indirildiğini gösterilmektedir. Özellikle uyku sıkıntılarının, uykusuzluğun azalması, gerginlik ve stres gibi durumun hafiflenmesi ve eklem ağrılarının azaltılmasında çok faydası bulunmaktadır. Arı polenini direkt olarak tüketebileceğiniz gibi farklı besinlerle de karıştırarak kullanabilirsiniz. Yoğurda, salataya ve içeceklerin içerisine katılabileceği gibi bal, arı sütü ve propolisle birlikte macun şekline getirerek de kullanabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle sağlıklı günler dilerim.